Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi soralım bakalım aklınızdaki kişiye, diyelim ki nasılsın? Bensiz nasılsın? Bensizlik seni nasıl etkiliyor? Kendini nasıl hissediyorsun? Şu anki ruh halin nedir? Diye bir soralım bakalım. Siz de orada videomu beğenip beni takibe alabilirsiniz. Hadi bakalım. Çok ani bir yıkım gözüküyor arkadaşlar. Yani çok ani, hiç beklemediğiniz bir anda olabilir. Ee, çok saçma bir şekilde olabilir. Sebebi her neyse çok ani, ansızın, aniden gelen bir ayrılık enerjisi, küslük, uzaklık enerjisi içine girdiğiniz gözüküyor. Burada bu kişinin şu anki enerjisine baktığımız zaman ben kendimi o kadar dipte ve dağılmış hissediyorum ki ben hiç böyle olmasını beklemiyordum diyor. Çünkü e, süreç içerisinde ayrılık anınızdan öncesine baktığımız zaman bir süre zaten bu ilişki sizin sorguladığınız bir noktaya gelmiş. Yani işte seviliyor muyum? İsteniyor muyum? İşte ayrılacak mıyız? Bu enerjiyi siz kendi e, tarafınızda hissetmeye başlamış olarak gözüküyorsunuz. Ama burada bu kişi şu an diyor ki ya ben böyle olacağını beklemiyordum. Yani ben çünkü gerçekten işte sizden uzaklaştığını düşünmüş olabilir. Belki işte size olan sevgisinin azaldığını düşünmüş olabilir. Bundan kaynaklı olarak bu ayrılık kararını almış veya arkasını dönüp uzaklaşmış olabilir. Ama diyor ki ya ben böyle hesap etmemiştim. Çünkü şu anda o kadar dipteyim ki seninle beraber bütün hayat enerjimin gittiğini fark ettim. Yani siz ona e, sevgi, mutluluk, aşk vesaire bunların dışında arkadaşlar enerji, hayat enerjisi veren bir e, tutumdaymışsınız, taraftaymışsınız. Artık hikayenize göre alın bunu. Ve diyor gerçekten benim hayat enerjim seninle beraber bitti. Ben şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Çok dipteyim. Sağlam durmaya çalışıyorum. Ama hiçbir şey gözüktüğü gibi değil. Burada kendimi çok çıkmazda, çaresiz bir durum içerisinde hissediyorum. Burada bu kişinin arkadaşlar şu an böyle engel olarak gördüğü bir durum var. Şimdi adım atmak istiyor ama diyor ki ya ben nasıl adım atabilirim ki? Gibi bir durum var. Ya böyle <clears throat> bilmiyorum arkadaşlar, hani aranızda çok böyle ekstrem kötü bir şey mi yaşandı? Hani olur Allah korusun işte şiddet olur.
Veya işte geri dönülemeyecek tarzda bir, bir durum, bir travma bilmiyorum ama diyor ki ben topu buradan çeviremem. O yüzden çok çaresizim. O yüzden diyor seni ben artık tamamen kaybettiğimi düşünüyorum. Sizinle ilgili tamamen kaybetme psikolojisi içerisinde arkadaşlar. Diyor ki ben böyle hesap etmemiştim. Yani muhtemelen ayrılınca her şey yoluna gireceğini düşündü ama işler beklediği gibi ilerlememiş arkadaşlar. Peki aramızı düzeltmek için bir çaba sarf edecek misin diyelim. Yani bir adım, bir eylem. Bizim seninle barışmamız bir dönüşüm gerektiriyor diyor. Yani şöyle ki e, eskisi gibi olmaz hiçbir şey diyor şu anlamda. Yani ben eskisi gibi olacaksa istemiyorum. Şimdi eskisi gibi dediği onun istemediği ama sizin istediğiniz ya da sizin yaptığınız ne varsa onu düşünebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, siz diyelim ki çok kıskançsınız veya çok baskıcısınız. Diyor ki hani ben barışırsam ben bu, bu şekilde yine istemiyorum. O yüzden diyor ki ha veya şöyle bir şey de olabilir. İşte belki işte sizler veya karşı taraf bilmiyorum. İşte belki ilişkiyle ilgili bir adım, işte bir üst boyuta taşıma, bir ciddi bir adım veya ciddiyetle ilgili bir şey, sağlam bir güven istiyorsa onunla alakalı da olabilir. Diyor ki yani ben eskisi gibi olacaksa zaten istemiyorum. Seninle bir dönüşüm yaşamak istiyorum. Sıfırdan bir şeylere başlamak ve yeniden sağlıklı bir ilişki inşa etmek istiyorum. Her ikimiz açısından da arkadaşlar. Burada bu kişi ani parlamaları, ani çıkışları olabilen bir yapıda olabilir. Öfke problemi gözüküyor. Birazcık böyle e, sivri bir suratı olabilir. Ondan sonra uzun boylu, sivri suratlı bir enerji gözüküyor. <coughs> Öfke problemi var. Ve diyor ki ben gerçekten çok pişmanım ama pişmanım bile diyebilecek takatim yok. Peki iletişim kuracak mısın diye bir soralım. Kusura bakmayın biraz hastayım, çok <coughs> toparlayamıyorum cümleleri. İletişim kuracak mısın? Sizin çok fazla sınır çektiğinizi düşünüyor arkadaşlar ve gerçekten diyor ki ben bu sefer seni kaybettiğimi düşünüyorum. Ondan vazgeçtiğinizi düşünüyor.
Ve o yüzden de diyor ki bu beni çok tedirgin ediyor. Çünkü diyor sen hayatındasın, kendi hayatına bakıyorsun, keyfin çok iyi, işte her şey yolunda gözüküyor senin hayatında. Ee, ve bu beni çok tedirgin ediyor çünkü ben seni gerçekten kaybettiğimi düşünüyorum. Ama bir yandan da ego çalıştırıyor arkadaşlar. Size karşı böyle bir ego savaşı yaşıyor. Yani nasıl desem ego gösterisi, güç gösterisi, bir şey yapmaya çalışıyor. Bir amaç var burada. Ama diyor ki ben e, ne olursa olsun duygularımın peşinden gideceğim. Sadece diyor biraz zamana ihtiyacım var. Bir aylık bir zaman içerisinde, bir hafta olur, on gün olur, bir ay olur ama maksimum bir ayın içerisinde arkadaşlar. Bir ay sonra olarak almanıza gerek yok bunu. Çok net ondan bir zeytin dalı e, alacağınıza eminim. Çünkü bu kişi e, sizle konuşmaya çok ihtiyaç duyan biri. Yani siz ona çok farklı bir güç veriyorsunuz. O yüzden diyor ki ben sen yokken benim elim kolum yok. Sana ihtiyacım var. Benim kendi hayatıma devam edebilmem için de sana ihtiyacım var dediği bir duygu durumu çıkıyor. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Aldık, kabul ettik.